Evet arkadaşlar, bugün size Gürcistan'da market fiyatlarını göstereceğim. Bakalım hep beraber fiyatlar nasıl, ucuz mu, pahalı mı? Şöyle başlayalım mesela arkadaşlar. Bildiğimiz çamaşır makinesi, kurutma makinesi altı yüz yetmiş lira, sekiz yüz lira. Ben size Türk parası karşılığında yazacağım. Elektron fiyatlarından. Şöyle bir buzdolabı var abi. bin dört yüz lira. Şöyle kocaman televizyonlar. bin yüz lira. Bakalım başka neler var. Şöyle fırınlar var abi. üç yüz otuz lira. Başka ne var? Mesela Philips'in süpürge makinesi yedi yüz lira. Vallahi fiyatlar uygun ya, bence buraya göre uygun. Bir de vergi yok, öyle düşünün arkadaşlar. Mesela dört yüz elli lira. Şöyle kahve makineleri var abi. bin sekiz yüz lira. Vallahi fiyatlar bilmiyorum, buraya göre uygun çünkü burada normalde ortalama maaş iki bin liraya falan aldığınız zaman düşünün yani. Alım gücü bayağı güzel. Şurada makarnalar var abi. iki altmış beş. Şöyle beş kiloluk beş kiloluk çamaşır tozu. otuz lira. Bakalım bakalım bakalım. Şampuanlar var. on lira. Mesela şöyle ayakkabılar var. otuz lira, kırk lira. Güzel bence. Bir de size arkadaşlar alkol fiyatlarını göstereyim. Viski iki yüz elli dört lira. Ama bunlar tabii çok pa-, şey, marka olanlar yani. Ama yine ucuz bence. Ben direkt size Türk para karşılığında yazacağım. Chivas iki yüz lira abi. Daha ucuzları da var bu arada. Mesela altmış beş liraya böyle bir yetmişlik viski alabiliyorsunuz. Konyaklar var elli altı lira. Şöyle beş litrelik de şarapları var. <coughs> otuz lira. beş litre şarap otuz lira. Şaka gibi. kırk lira, yirmi üç lira. Vallahi alkol burada bedava arkadaşlar bu arada. Şimdi daha yedi sekiz liraya de şöyle göstereyim size mesela doksan dört liraya. Valla buraya göre çok uygun. Türkiye'ye göre de çok uygun. Mesela şöyle cin var yirmi beş liraya. Bir de arkadaşlar en sevdiğim yanı bu marketin. Burada pizzanızı alıyorsunuz abi. on dokuz liraya da var. Şöyle alıyorsunuz ya da yaptırıyorsunuz burada malzemesini seçip. Direkt hemen buradaki fırından pişiriyorlar. Şöyle çok güzel kruvasanlar var. altı liraya. Ama bunlar biraz pahalı.
Bakın şöyle işte bir liraya iki liraya böyle bunlardan alabiliyoruz. Mantarlı, tavuklu. Bir de şöyle güzel mezelerimiz var. Balık mesela dört lira. Böyle güzel soslarımız var bakın. Bir buçuk liraya, şaka gibi değil mi arkadaşlar? Porsiyonu bir buçuk lira. İstediğiniz her şeyi buradan alıp tabağınıza koyup paket yaptırıp evde de yiyebiliyorsunuz. Harbi olay çok güzel. Mesela buradan gidip direkt fırın var. Sıcak sıcak ekmeğinizi alabiliyorsunuz. Burada taze. O kadar çok çeşitli ekmek var ki anlatamam size. Bakın böyle malzemeleri içine koyduruyorsunuz istediğinizi. Bu da direkt ablamız direkt hemen pişirip size taze taze veriyor. Bu boyutta böyle. Güzel bence yani. Bir de şöyle et fiyatlarını göstereyim. yirmi lira. sekiz yüz otuz altı gram. Kilosu yirmi altı lira. Domuz mu? Domuzunsa yirmi bir lira kilosu. Şu olay çok güzel değil mi arkadaşlar? Buradan istediğinizi mix yaptırabiliyorsunuz. Ve hepsinin taneleri böyle yani iki lira, üç lira falan tutuyor. Burada haşlanmış yumurtasından haşlanmış tavuğuna kadar her şey var. Balık, biber her şey var. Şuradan böyle paketinizi seçiyorsunuz abi içine. Ne koydurmak istiyorsanız koyduruyorsunuz. Direkt açık mutfak burası zaten, tertemiz. Mesela bak ben bir salata yaptırdım. Biri bir buçuk lira, bir de iki buçuk lira tuttu şu salata. Üç buçuk lira falan yani. Vallahi çok iyi ya. Bir de size şöyle telefon fiyatlarını göstereyim arkadaşlar. iPhone on altı Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt iki bin yüz elli lira. Fiyatları bu şekilde. Şaka gibi. Çok ucuz değil mi ya? iPhone on altı Pro Max. Böyle Apple Watch'lar var. Bunların fiyatı ne kadar? Fiyatı yazmıyor. Mesela Festler var. Fest beşler var. dört yüz liraya, beş yüz liraya bunlar var. Ha mesela Dyson. Aa, Dyson pahalıymış ya. iki bin beş yüz lira.
Mesela şöyle Xbox'lar var arkadaşlar. bin sekiz yüz otuz lari. Xbox. Xbox konuşamadım ya. Orijinal kollar iki yüz yirmi lari. Mesela Sony'nin şunları var. yedi yüz lari. Yani Türkiye'ye göre mükemmel, uygun. Oyunlarda ortalama yüz lari. Aa, sanal gözlük var mesela. bin iki yüz kırk lari. Yani arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. Yani Türkiye ortalamasına göre bayağı iyi. Yarı yarıya aslında hemen hemen fark ediyor elektronikte en azından. Alkol fiyatları da bence çok ucuz. Yani ülkede beş biraya biz beş yüz T L para verdiğimiz için burada yani o parayla en kral vodkayı, viskiyi de alıyorsun. O çok güzel. Yaşanılabilir mi? Evet, yaşanılabilir. Çünkü kaldığımız yerde çok ucuz. Mesela biz buraya kaldığımız yere günlük aslında dört yüz dört yüz elli T L gibi bir para veriyorum. Ve rezidansta yirminci kattan deniz manzaralı bir evde kalıyorum. Elektrik su sadece bana ait. Elektrik zaten en fazla aylık geldiği otuz kırk lira yani. Şimdi yemekleri de şimdi size göstereceğim. Yemek fiyatlarını da göstereceğim. Ortalama yemek fiyatlarını. Bir de onlara bakın. Hani güzel. Gerçekten çok güzel. Mesela şöyle büyük porsiyon bunlar bu arada. Bayağı büyük porsiyonlar. Normal ana yemek yersen on beş liraya, on dört liraya, yirmi liraya böyle büyük porsiyonlu yemekleri yiyebiliyorsunuz. Ama biraz daha lüks yani. Evde de yapabilirsin. Çünkü market fiyatları daha ucuz. Bir de arkadaşlar burada aç kalma gibi sıkıntınız, derdiniz yok. Her yerde şavurmacı da var, dönerci de var. Her ülkenin yöresine göre yemekler de var. Mesela size şöyle burada Türk restoranının fiyatlarını da göstereyim. Bildiğimiz tavuk şavurma, small, tavuk döner. Fiyatları böyle arkadaşlar. on lira, on beş lira, yirmi lira. Porsiyonları büyük ama. İskender falan her şey var yani. Burada aç kalma gibi ihtimalimiz yok. Hiçbir şekilde. Böyle yirmi sekiz liraya bildiğiniz yüzlük vodka abi. otuz liraya yüzlük vodka. Fiyatlar çok iyi değil mi ya? yirmi beş lira falan. otuz beş lira yüzlük. Kalitelileri de var. Şöyle kaliteleri. Jack Daniels yüz elli beş lira. bir litre bile yani. Şaka gibi ya. Burada bunlar da böyle göstereyim. Red Rebel elli lira. Burada alkolik olursunuz arkadaşlar gerçekten. Şöyle size yağ fiyatlarını da göstereyim. yedi liradan başlıyor ortalama. bir litrelik. Zeytinyağları on üç lira, on beş lira, yirmi iki liraya kadar çıkıyor. Valla bunların hepsini göstereyim çünkü hani Türkiye'de biraz daha kıyaslamak lazım, görmek lazım. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Ortalama konserve fiyatları da böyle.
Arkadaşlar günü dört yüz elli T L'ye kaldım. Evi göstermek istiyorum. Bakın şöyle mutfak. Mini bir buzdolabımız var. Burada bardak, tabak, çanak hepsi var. Televizyonumuz var. Burada böyle iki kişilik devasa yatak var. Şöyle göstereyim. Bir de manzaramızı gösterelim abi. Gel. Gel bir de manzaramızı gösterelim. Burada abi çok güzel bir balkonumuz var. Balkonumuz yirminci kattayız şu an biz. Ve şurası direkt deniz manzaralı. Hemen şurası da denize bakıyor. Ve denize yürüme mesafesi sadece üç dakika arkadaşlar. Böyle bir yerde. Bir de banyoyu gösterelim. Gel abi bir de banyoyu gösterelim. Bu arada sınırsız Wi-Fi var. İnternette hiçbir sıkıntı yok. Tuvalet banyomuzda. Hı. Tuvalet banyoda bu şekilde abi. Her şey, havlun var, duş alma yerim var, hepsi var. Yani arkadaşlar sizce bu fiyata değer mi? Düşünsenize yani günlük dört yüz elli T L eve veriyorsunuz. İşte ortalama market harcamanız, işte eğlenme işte harcamanız. Ortalama günde en fazla harcayacağınız yani bin beş yüz T L falan yani. Hem denize de girebiliyorsunuz rahat rahat, hem gezebiliyorsunuz. Farklı bir kültür de var. O yüzden Batum'a kesinlikle kesinlikle gelinmeli. Ben mesela geldiğimde Türkiye'den geldim. Direkt İstanbul'dan Rize'ye uçak bileti aldım iki bin liraya. Rize'den de dört yüz beş yüz T L, altı yüz T L'ye de direkt sınıra geldim ve direkt buraya yerleştim. Tabi normalde, normalde şu an sezon olduğu için günlüğünü bin liradan bin beş yüz liradan veriyorlar. Ama benim ev sahibi arkadaşım olduğu için, tanıdığım olduğu için sağ olsun bana dört yüz elli T L'den verdi. Çünkü ben kışın da burada kalmıştım. Böyle yani Batum'a gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Hem cebinizde güzel para kalır, hem çok az parayla çok güzel gezmiş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.